Cumhuriyet Halk Partisi'ni normal siyasi yollarla yenemeyeceğiz. Nasıl yenebiliriz? Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir iç karışıklık çıkaralım. Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir ikilik yaratmaya çalışalım dediler. Buna alet edebilecekleri bir takım aparatları buldular. Bizi hasta etmeye çalıştılar. Hastalık yapmak için mikrop lazım. Mikrop arayıp mikrop buldular. Bünyeye onu sokmaya çalıştılar. Cumhuriyet Halk Partisi'nin güçlü bünyesi birlik ve beraberlik içinde ne hastalandı, ne güç kaybetti, ne de bu mikropları kabul etti ve artık bu iş bugün tamamen ortadan kalktı. Böyle olacağını biliyorduk ama C H P'yi tartıştırmak istediler ve bugüne kadar geldiler. Bundan sonra artık bu tartışmalar da geride kalmış. Bir yanda sandığa leke sürmeye çalışan ve sandığı ortadan kaldırmaya çalışan demokrasiyi hedef almış iktidar anlayışı, bir tarafta ona karşı mücadele veren bütün demokratlar. Ne mutluyuz ki demokratlar bizim tarafımızda, biz demokrasi tarafındayız. Otokrasinin ve otokratın tarafında olanlar kaybetmiştir. Demokrasinin tarafında olanlar kazanmıştır. Yapılacak ilk seçimde de demokrasi kazanacak, otokrasi kaybedecektir.